Biz de demir atlarımızla şanlı zaferi doksan ikinci yılında kutluyor. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Etkinliğine hoş geldiniz. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları atalarımızın canını son nefesine kadar harcayarak yaptığı büyük taarruzu Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli olmasının yanı sıra tarihte eşi benzeri olmayan bir takım özelliklere bir savaştır. Bu hızla bu mesafenin savaşarak alınması, ülkeyi işgalden kurtarması, kısa sürede tam ve kesin sonuç alınabilmiş olması sonuçları itibariyle bir ülkenin ve toplumun tarihinde dönüm noktası teşkil etmesi özellikleri eşsiz bir niteliktir. Bu duygularla atalarımızın kazandırdığı şanlı zaferi saygıyla anıyor ve kutluyoruz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından bisiklet turumuza başlayacağız.
Türk'üm diyene.